Sorgusuz sualsiz. Çünkü o free spin'i alacağım hacı. O free spin'i her türlü alacağım. Almak zorundayım. Ben sana özel olmazsa bir soru sorabilir miyim?
Tabii lütfen.
Gülben Ergen mi, Sibel Can mı? Dur, iki tane geldi, bir dakika.
Püf,
Ah, kaldı.
bir şey vermedi.
Hangisi?
Çok zor bir soru sordun şu anda. Ben de benliğimi kaybettim.
Hı hı.
Ben Sibel Can diyorum ya. Sibel Can.
Only Sibel Can Can Judge Me diye dövme yaptırasım var yani. Öyle bir şey yani benim için.
Hmm, evet, evet.
Gerçekten. Yani
Çünkü Gülben'in vücudunu biliyorum az çok.
şey, o videoyu ben de izledim. Marziye, TGRT'de oynayan bir diziden bahsediyoruz.
Evet, evet.
Marziye en sevdiğim dizidir benim. Yani nasıl diyeyim sana? Yani Mr. Robot 1, Marziye 2'dir benim için.
Mr. Robot, Robot.
Mr. Robot Robot. Can't touch this. Kanka yani 1322'yiz. Bak hala çıkabiliriz.
Ben <clears throat> çok o tarafta değilim ya.
Ha, ha geldi, doğru. Çok doğru yerden bakıyorsun hayata. Ben senin vizyonunu çok sevdim. Bir senin bir de Fahrettin Koca'nın vizyonunu çok sevdim. Ya bu arada hakikaten Anadolu Kasino'ya geldiğim için çok mutluyum. Çünkü spor bahislerinde kaybetmekten yıldım yıldım amına koyayım. Masa tenisi falan oynuyorum maçsızlıktan, salgın yüzünden. Kim bilir Virgil van Dijk şimdi ne yapıyor? Giorgio Wijnaldum ne yapıyor? Ne yapıyor bu insanlar?
Trabzon'da.
Evet, Wijnaldum diye takılay değil mi? Baba filminin müziği kesin bu falan diye.
Nun müziği bu.
Sen izledin mi?
Ben izledim.
Her açıdan kaliteli bir filmdir bu.
Filmdir bu.
Ya şimdi o kadar özledim ki aslında spor bahislerini ve olmadığında para kaybediyorum. O yüzden hayvan gibi bonuslar falan koymuşlar. Ben de vardım vurdum Anadolu Kasino'ya amına koyayım. Ne olacaksa olsun ya. Sikimde değil yani. Sen spor bahislerini en son nerede bıraktın?
Ben en son Leeds United Galatasaray maçında bıraktım.
Leeds United Galatasaray maçı çok uzak bir tarih ya. Çok uzak bir tarih.
Evet, evet. Ben Östersund'un Avrupa Kupası'nda harikalar yarattığı dönemde bıraktım.
Anladım.
Tamam.
Benim için Galatasaray yani Fatih Terim'le bağdaşlaşan, yani özdeşleşen, bağdaşlaşan değil de özdeşleşen bir takım. Fatih Terim haricinde ikinci bir figür gelse aklına sence kim olurdu?
Hüseyin Çimşir olmazdı.
Hı hı.
Fatih Berkant Akar.
Berkant Göktan o zaman. Hı hı hı.
Akarsu.
İkinci bir figür
Barış Akarsu.
Şandays olurdu.
Sean Dyche. Sean Dyche like a diamond.
Doğru.
Çok yanık bir yerde. Burnley'de şey. Murat Övüç hakkında ne düşünüyorsun?
Murat Övüç'ü seviyoruz.
Ha, okey.
Seviyoruz. Son dönemde de bayağı postlarını takip ediyorum.
Hı hı.
Daha anasını avradına sövmediği dışarıda gezen insan kalmadı.
Yanık falan diye bağırıyor ya. Yani enteresan bir fikir, evet. Şimdi yani 1200'deyiz. Hala şey böyle Ali İhsan Varol gibi anlatayım mı burayı kelime oyunu?
Bir dene bakalım nasıl yapacaksın.
Mustafa Bey, 1191'deyiz. İlk aklımıza gelen kelime olmayabilir. Zıpır bir kelime. Osmanlıca kökenli, Master 2 almış, 8 harfli. 4 saniyemiz daha var. İlk aklımıza gelen kelime olmayabilir. Bal gibiyiz, ballı lokma gibiyiz. Hadi yapalım bu freespin'i. Hadi gelsin oraya Vault of Anubis'in çevirmesi. Hadi gelsin. Harf mi istiyorsunuz?
Bir harf alabilir miyim lütfen?
L. <laughs> Yani Ali İhsan Varol'u çok seviyorum bu arada. Enteresan bir figür. Ama o top sakalı sonradan monte edilmiş gibi kendisine. Onu söyleyebilirim.
Onu zaten kalemle çizmemişler mi ya? Kendi sakalı mı?
Aa, kalem mi o?
Kalem bence kalem.
Ha, bu tarz muhabbetler benim kalemim değil. Onu sen daha iyi bilirsin yani. Hani ben sana onu söyleyeyim. Ama mesela ben Viyana'da yaşasam yine de kalemi kuşatsın istemem kimse.
Ben kapıma dayansınlar isterim.
Ha, Candan Erçetin de diyor bunun üzerine. Kapıma dayanma sakın, yakarım inan, yakarım.
Yakarım inan yakarım.
Rezil olur hele. Aha geldi, dur bir şeyler. Yok kankam ya. Yok amına koyayım ya. Yani bu uyku düzeniyle biz yaşayamayız, ben sana söyleyeyim. Ben gün ışığını görmüyorum artık yani. Hani kafayı yedim amına kodumun yerinde ya.
Ben işte akşam 9'dan 9'a görüyordum. O da Türkiye saatine denk gelmiyor tabii. Yine de çıkıp alkışlama.
Biz yattığımızda millet salı gününe uyanıyor ya şu an.
Hadi ya.
<laughs> O kadar.
<laughs>
<laughs> O kadar uzak yani. Hani o kadar uzak. Vahşi'den bir 8 TL aldık. Vahşi. Aha. 3 tane doldu. Gelir mi? Aha yukarıdan akıyor, akıyor, akıyor. Gel ananı sikeyim seni ya. Baba
Çok merak ettim ya 4'ü. 4.
4. Aha geliyor. Wild'lar geliyor. Vahşi.
Bu ne pipi gibi veriyor ya. Hani demeyeyim demeyeyim diyorum da.
Kanka bir noktada da çük gibi verecek yani. Hani öyle. Bu işler öyle. Aktı mı akıyor. Akmazsa da akmıyor. Ne yapacaksın? Artıda mıyız? Artıdayız. Koy götüne rahvan gitsin.
Ne yapayım?
Yapacak bir şey yok, evet ya.
Ne güzel şeysin sen Covid-19. Gel yanıma. Enfekte et beni. Bugün var yarın yokuz diyor MFÖ. Katılıyor musun?
Bu zaten benim benimsediğim son dönemlerdeki en iyi çıkış parçası.
Müthiş. Çıkış. Ama hayattan çıkış o yani.
Hayattan çıkış.
Hani öyle bir şey yani.
Hayattan çıkış.
Kesin. Ha, üzülüyorum. İnsanların bu kadar meseleyi ciddiye almamasına. Ölüm elbette var. Çok kötü. Keşke olmasaydı. Yani ben yani burada hani biz aha geldi bir şeyler. İnsanlarla slot falan paylaşıyoruz diye insanlar bizi şey zannetmesin yani. Hani böyle duygusuz, ruhsuz falan. Biz üzülüyoruz.
Orospu çocuğu değiliz yani kısaca.
Değiliz. Sadece sevdikleriniz için lütfen sokağa çıkmamaya gayret gösterin eğer bir işiniz yoksa diyoruz ya. Yani bu atla deve değil ama hayat gailesi, gerekiyorsa da yapacak bir şey yok.
Sokakta yaşayan insanlara ve sokak hayvanlarına da elinden geldiğince yardımcı olmaya çalışsınlar.
Burada yaşadığımız yerde belediyede çalışan bir sürü Türk var. Onlar da çıkıyor yani.
Evet.
Ya benim komşum belediyede şoförlük yapıyor. Çıkıyor abi. Çıkıyor yani. Ne yapsın? Çıkacak. Türkiye'de de çıkıyor. Yani üzücü ama yapacak hiçbir şey yok. Hiç.
Şu an sadece benim dönme konusunda kafamda tedirginlikler var. Bu sürecin belirsizliğinden dolayı ne zaman dönebilirim? Uçuşlar yok, hiçbir şey yok.
Sen Haziran'a bilet de aldıydın. Neyse.
Kanka o iptal muhtemelen.
Yarrağa mı gidersin kanka? <laughs> Yani de. Üzücü. Dur. 2 volt var. Hiçbir bok olmuyor. Ya şu free spin'i döndürelim be.
Bu arada kafanda bir rakam var mıydı ya? Şey, bakiye üst sınırı gibi.
Ya kanka 2'nin üstünde kalalım. Yani iki katının üstüne çıkalım. Bana yeter yani. Hiç önemli değil. Bonusumu da alırım yarın. Siktir olup giderim. Bana ne?
Peki şu anda mesela örnek veriyorum. 1000 TL yaptım ve çıktın. Yarın talep edeceğim bonus oynadığın tutarın yarısı mı?
Alıyorsun alıyorsun da. Alıyorsun. <laughs> Aynen aynen de.
Kâr yapıp yapmamana bakmıyor yani.
Yok yani yanlış okumadıysan bakmıyor.
Çok iyi ya.
Daha bakmadım o kadar detaylı da.
Hı.
Şey diyeceğim sana. Yani burada binde de çıkabiliriz ya da devam da edebiliriz. Şu an güzel akıyor. Ama yani free spin de yani 200 tane çevirmişim artık neredeyse yani baksana. Ya bir tur gelmiyor mu ya? Çünkü 170'in üstündeyiz. 174. tur bu.
Yuh amına koyayım.
Sabretmek gerekiyor ama yani bundan önceki oyunlarda da hep son anda o
Ha dur. Ağlayınca geliyor ya bu oyunlarda.
ya bir ağlayınca bir övünce.
Bir ağlayınca bir övünce. Aşık Veysel türküsü gibi oldu bu. Bir ağlayınca bir övünce. Peki Murat Övünce ne diyorsun? Övüncü konuştuk. Bunun adı Övünç soyadı da neyi düşürüyor? Niğde'nin neyisini.
Hmm.
Öyle bir persona yaratıyor falan filan.
Övünç.
Değişik. Övünç.
Övünç.
Neyle? Gerçek hikayesi o.
Çok uzaklaşamamış kendi personasından.
Yani hani hiç tanınmayayım istemiş.
Hı hı.
Ama yani hiç aklına gelmez Murat Övünç'ün Murat Övüç olacağı.
Mantıklı bir harfi çıkartmak.
Zor çünkü.
Ben de ifşa almayayım bundan sonra mal falan desen bana o zaman.
<laughs> Tabii müthiş. Müthiş. Vault of Anubis. Nerede bizim kanabis? Kanka benim yani Türkiye'ye dair endişem çok yüksek çünkü açıklanan rakamlar hiç şey değil yani hani beni mutlu eden şeyler değil ve bizi izleyen insanlar dur siktir. İzleyen insanlar adına da endişeleniyorum. Dur geldi.
Verecek sanıyorsun 11.20'ye. O şaşalı gösterişli girizgaha
16'ya 16 veriyor, yaptığı şova bak. Senin şovunu sik. Gerçekten şu 12'den sonra devam etmeme noktasındayım ya. Devam edeyim mi?
bence edelim kanka.
Kanka sen edelim diyorsan ben her türlü ederim.
Binin altına inmişiz yani. Şurada çıksan ne olacak, çıkmasan ne olacak?
O da doğru. O da doğru amına koyayım. Ya bilmiyorum hacı yani akmadı yani o freespin turu gelmedikçe de bir anlamı yok. Umarım büyük bir kazançla çıkarız buradan ya. 46-40 ne ya? Hiç verme daha iyi amına koyayım.
Bir de motivasyon da etkileniyor belli bir süre sonra.
Ya evet şu an artıda olmama rağmen tadım kaçtı ya. İyi o zaman devam edelim amına koyayım. Batacaksak da batalım, ne olacaksa olsun. Avradını siktimin yerinde. Bakıyorum yine bir bok yok.
Galiba şurada gördüğüm gözlerin dövmesini yaptırmıştı bir arkadaşım ya. Ya da ben benzettim şu anda.
Ha evet benim de bir arkadaşım ona yakın bir dövme yaptırmıştı. O çok popüler bir figür ya. Yani
Mısır mitolojisinden baya böyle anekdotlar akıyor.
ben çengel bulmacadan biliyorum onu. Ra.
<laughs>
<laughs> Ra. Boru sesi
Ra.
T. O T'dir.
Di.
Boru sesi T'dir. Hiç çengel bulmaca çözmediğin çok belli. Yazlıkta.
Oysa ki İzmir çocuğusun ama yok yani. Yok.
T diye boru sesi mi olur ya?
Kanka hep T diye çıkıyor ya buradan sonra. T diye yani.
P olur o ya.
P diye.